Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla vs atacağım. Bu da deli. Yani evet.
Critical Ops oynuyoruz.
Ve bu mal. Salak kafa. Yeah.
Oh, tamam hadi başlayalım.
Okey.
Bekle. Başla.
Arkadaşlar sıkıntı kusu oynuyorsa adını diyemedim bir şey işte.
Critical Ops hadi başla. Artık başlasın ya.
Bence de.
Seni yine sunuculuk yapayım mı bak.
Kanki gıcıklık.
Arkadaşlar bugün Critical Ops'ta silah oyunu modunda oynuyoruz. Eren'e karşı ve Eren'e gününü gösterip devam edeceğim yoluma.
Bitti.
Lan pusma, ortaya çık. Ya pusacağım.
Çok kastı, çok kastı.
Ya kolun yok oğlum.
Evet. Gerçekten bu oyunu kolsuz olarak devam ediyorum arkadaşlar.
Eren sakın bana bakma. Ona Eren bir gelsene. Bir gel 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 lütfen. Şu önüne baksana, kolu içeri girmiş. Kolu yüzüne. <laughs> Koluna baksana.
Mükemmel.
Uf yakıyor.
Öl.
Lan. <laughs> Ya.
Yeah, zaten tam gittiğinde vurdum. Oh iyi.
Ya bakalım.
Bittin kanki sen. Aa, kaç canım var?
Ben mi bittim? Bu. 43.
43 şaka be. Arkadaşlar. Hayat böyle. Arkandan bir girip bir çıkıyorlar.
<laughs> Evet ya var tövbe estağfurullah.
Adam yok. Adam yok lan. Kanki kendini göster. Aslında ettiğim. Hah.
Hayır canın kaç, canın kaç, canın kaç.
69.
Ya. Gülme, gülen arkadaşlar, gülen varsa videodan çıksın lütfen. Görkem Karaslan.
Evet. Remix.
Neredesin ya?
Dünyanın öbür ucunda.
Bak şimdi seni videodan nasıl rezil edeceğim. Abi dur abi.
Çok kastı için uğramadım. Şükret.
Hayır ya, yapamadım.
Kanki bıçak yapma. Yapma. Bak. Bıçak yapma. Okey.
Yapmayayım. Bıçak yapmayayım mı?
Yap lan.
Böyle bıçakla biz video çekmezse sürekli bıçakla alıyorum da ben buna.
Arkadaşlar pompayla öldüm. Mük.
Ama bak
Pompa gel. <laughs>
öldürüyoruz ki.
Dım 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 dım. Dım dım dım. Hala
Lan telif yiyeceksin. Lan telif yersin, sus.
pompa ke işe yaramadı. Adam 5, ben 3. Ama onun daha iyi teknikleri var. Ve aynı gibi atladım ve aynı şekilde öldüm. Ve
Sağa sola bakıyorum arda arda. Arda arda sağ sol sağ sol sağ sol, nerede olacağına bak bak.
yine aynı sahne oluyor kanki, yeter. Kanki kaç canım var?
75. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
70.
Yine aynı yerde mi doğdun lan?
Evet. Hadi böyle tam zamanında atlayacağım.
Hadi kanki dur kastı bak. Bak adam sen vurmazsın bak. Aziz. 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 Aziz.
Şov yapıyorum abime. Neyse tamam hadi gel. Devam edelim.
Lan 2 2 8 10.
Tamam. Biraz yavaş oynayacağım.
Okey.
Ha? Can çekiştirmeden.
Pompa kem.
Şimdi kesin nişancıdayım.
Evet. Bittin. Ben buradayken sen bana can çektiriyordun. O zamanları unuttun mu?
Evet doğru, bıçak vurayım mı vuruyordum. Vurayım mı vurayım mı lanet olsun.
Bir anlık ölüm tehlikesi yaşayan abimiz.
Ya. Ya. Sen de keskin nişancıya geleceksin oğlum.
Abi. Evet. Keskin nişancı vs yapak, okey. Geldi.
Bir maç full keskin nişancı. Bak çıkı bak.
Ya bu ne?
Kolsuzlar vs'sine nasıl? Ama neyse şey yapsaydım keşke ya.
5 canım var.
No scope vurmayı denedim de. Burada keskin nişancıyla no scope vurmak neredeyse imkansız.
5.
Hani imkansız değil de zor.
5 canım var ama olsun.
Ya. Hiç halt yapamıyorum. Sen de keskin nişancıya geçtiğinde alırım ama.
Bence de. Çok kasıyor.
Ah.
Hem çok kasıyor. Hem de kanki.
Hayır grafikte düşünsene.
Ha şimdi.
Aa, gel bakalım. Geldik zurnanın zırt dediği yere.
Evet.
Ay vursam mı ki?
Vurma.
Çok masum. Çok masum. Ya. Ay ne şirin şeysin sen be. Oha bak gel.
Arkadaşlar dalga geçiyor ama olsun.
Gel.
Gel gel bile bile. Ama öldüm.
Oo.
Ama çok kastı kanki orada. Hadi şimdi işkencenin tam zor dediği yere geldik arkadaşlar. Mükemmel.
Gel bakalım neredesin sen? Ay vursam mı ki?
Anam. Vurma.
Hadi lan skop deneyeceğim. Ama yapma yapma bak.
Evet.
Gel lan buraya.
Evet aldım.
Gel lan buraya.
Evet. Geldim arkadaşlar, birinciyim. Evet.
Gel lan buraya.
Hadi bu çok kötüydü. Arkadaşlar böyle kötüydü.
Ayakta duran adamı vuramıyorum ya.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar
Spider-Man.
talihsiz bir olay oldu. Daha yeni. İsmail odaya bastı.
Ve hemen dokundum. Yararlanıp.
Evet. Lan geçmiş öne. Kanki yapma. Lan.
Ya of.
Ya.
Ama uzadı ha.
Vallahi 7'ye düştüm lan.
Arkadaşlar bir de
9'daydım daha yeni. Bu ne? Bir dakikalık İsmail odaya bastı.
Ay, İsmail Eren'in diğer videolarını izleyenler tanır.
Evet. Kardeşim.
Kardeşi. <laughs> O nasıl bir kardeş?
Ama o videoda kardeşim değil de arkadaşım diye tanıtmıştım. Niye bilmiyordum.
Evet. Abi yok mu abi? Orada dursana bak. Sana bir taktik göstereyim mi? Ya bunu zaten herkes biliyordur da sen bilmiyorsun diye düşünüyorum.
Göster.
Bak şimdi ben seni oradan göremiyorum ya.
Hı.
Bekle, vurma.
Olmuyor.
Vurma ama bak. Buradan çıkıp şey yaptığında gözüküyor her yer oranın.
Evet. Kanki vurma. 15 can. Ben keşke vursaydım işte. Bak bu arada sniper'ım ya. Bu 14'e geldiğinde can acısı çekiyor. Niye mi? Adam bıçak var. Hayır, bıçak öldürdü. Adamın elinde bıçak var arkadaşlar işte. Ve beni onunla öyle bir işkence çekiyor ki. Lan git lan. <laughs> Gitmiyor işte.
<laughs> Öyle bir acı çektiriyorum ki.
Hayır, son seviyede. Hadi ama benim ne taramalı silahım var şu an. Ama 8'e geldiğimde bittim.
Evet. Aha geldi. <laughs> Bitiyor mu? Tamam.
Bittim.
Dur, bitiyor bu arada. Bir dahakine imhada oynayalım. Bomba.
2. Arkadaşlar şimdi arkamdan geliyor diye düşünme. Hadi.
Ay ne kadar da şirin ya. Gel. Gel.
Bıçak vs'inde kötüyüm ama olsun.
Gel. <laughs> Kazandım.
Aga be.
Bak.
Arkadaşlar bir rounda geçelim.
Şimdi geçelim arkadaşlar. Biz bir dahaki tura geçelim.
Evet. Evet arkadaşlar başladık. Ama şu an hareket edemiyorum çünkü bekliyoruz hareket çevresi dışı diyor.
Çünkü ayaklarım kopuk.
Evet. Bombayı şu an ben koyuyorum.
Anne yok.
Evet çok.
Anne.
Anne.
Baba.
Aa. Hadi arkadaşlar.
A'ya gitmiş ya.
Evet. Ne sandın?
Peşindeyim. Peşindeyim Eren.
Değilsin sanki. Bu yapısım çok kötü.
FBI, FBI, open the door. Pusma.
Hadi ben şeydesin, sistesin sandım, görmedim.
<laughs> Bra.
Birinci yant gitti be. Olsun. Olsun arkadaşlar.
Senin sesini duydum orada.
Evet. Helal olsun. <laughs> Nice.
Nice.
No, nice shot.
Bu şimdi söylesem şey olacak, telif yiyebiliriz. O yüzden GTA San Andreas müziği. Siz anladınız onu.
Demdi. Evet.
Söyleme, telif veririz.
Evet.
Gel bakalım.
Videomda çok telif yedim. Arkadaşlar bir de 10 abonede yüzümü açıyorum. Bunu da size söylemiş olayım.
Oh my god.
Abone olun.
Wow.
Yüzümü görün.
Kanka. Laf sokuyor mu?
Efendim. Diyorum
Kanka evet, bence o hemen 10 abone olsun. Çünkü domuz görmeyeli uzun zaman oldu.
<laughs> Yaz. Laf sokma aga. Okey.
Hayır.
Hani damuz gelmiyor?
Domuz görmeyeli uzun zaman oldu ya.
İyi.
Şaka şaka. Şaka şaka oğlum.
Oğlum bir kandırdık, sen de gerçek
Oğlum hayırdır lan? Sen hayırdır lo?
Lan sen aradın lan biz. <laughs> Ben şimdi söylesem ayıp olur.
<laughs> Diyeceğim ağladı orada tır. <laughs>
No. Herkes anladı.
Kanka kesinlikle yani A'ya gitmiyorum.
Tamam. Kesinlikle.
Gitmiyorum dedim.
Önüme bakmıyordum bu arada. Önüme hiç bakmıyordum.
Hayır ben gitmiyorum dedim ya sana.
Gitmiyordum hayır. Gerçekten.
A'ya gitmiyorum dedim yani.
Aa, en sevdiğim silah varmış burada. Ana. Ana benim.
Keskin oldum ya. Hayır oynayamıyorum.
Kanka bu arada senin en gıcık olduğun silah var ya. Şu an yanımda. Elimde.
Ya.
Pompa değil.
Şey mi aldın? Onun adı neydi ya? Adını unuttum onun.
Bilmiyorsun değil mi?
Hayır hayır biliyorum, vallahi biliyorum.
O ne?
Tamam. Heh işte.
Kanki o...
İşte 8. Abi çok uyuz oluyorum. Diri de sen bu silahla sürekli kafa vuruyorsun.
Evet bayağı iyi de. Diye çıkar çıkmaz ağzıma ettin de yani.
Evet.
Arkadaşlar yüzümü görmek isteyenler abone olabilir.
Evet. Domuz görmek isteyenler like atsın.
Evet. Belki istiyoruz. Niye mi? Lazım. Eve götüreceğiz.
Abicim hasta oğlu Eren hasta oğlu da.
Bir like, bir like, bir ilaç be.
Evet be.
Kardeşim Eren hasta.
Kaç canım vardı kanki?
Kardeşlerim Eren hasta oldu. Bir like be, bir ilaç be. Bir like 1 lira kardeşim lütfen be.
Abimiz dinleniyor.
Abi ne olur bir like abi be.
Abi biz
Abi kardeşim okula gidemiyor be.
<laughs> Arkadaşlar o kadar ağlıyor arkadaşımız.
TikTok dilencisi olur. Dilencisi olur gibi. Abicim kardeşim okula gidemiyor. Onun için okul parası biriktiriyorum. Sadece bir 1 lira be. Abicim ne olur. Oğlum sen yine aynı yerden geliyorsan öldün. Geliyorsan öldün bu arada. Çünkü bak ne yaptım.
Aynen.
Vaa.
Bende de AKM var.
O da
Hazır. Bu arada 5-1 yeniliyorum. Bu ne 55. Hangi plaka bilmiyordum. Olsun.
puh pis çok iyi. Hadi ben de AK'ye geçtim.
Dur lan ben silah seçmeyi unuttum. Allah razı olsun.
Lan sen niye sürekli B'ye geliyorsun ki? A'ya gitsene.
Tamam okey. B'ye gidiyoruz.
Tamam kesinlikle bak bu sefer kesinlikle B'ye gitmiyorum yani.
Ses bile verdim mi?
Kesinlikle. Şaka şaka kesinlikle A'ya gitmiyorum var ya. Ya gitmiyorum diyorum neden?
Ağra. Ağla.
Ya bak Allah.
Ağla.
Ağlayayım mı? Kanka, tamam kanka ağlarken seni de yanımda götüreyim de.
Dur ben bomba alayım. Okey.
Çok şükür bir bomba aldın yani.
Bomba nasıl koyuluyordu lan? Ha biliyoruz.
Ya.
Biliyoruz lan. Ha.
Bıçak aldığın yeri var ya oradan işte.
Biliyorum biliyorum biliyorum. <laughs> Şaka yaptık.
Adama az önce bıçak almayı öğrettim. Bıçak almayı bilmiyordu. Yeni başladı ama yeni başlayan birisine göre harika. Hani beni yeniyordu neredeyse bir tane turda.
Ey. Yine kazandım. Güzel. Nice.
Hadi bakalım.
Ha bittik.
Nane yemedin mi?
Şimdi şuradan şunu seçeyim. Okey.
Benim sırrım şu. Sisi aldın mı bitti. Ben burada sisi aldım mı bitti.
Ona doğru. Bilsin.
Hızlı bitsin diye şey yapmayacağım.
Evet.
Kesinlikle B'den gelmeyeceğim yani.
Kesinlikle ya.
Kesinlikle şu an B'den gelmiyorum yani.
Bilsin şarjı azalmış lan.
Kaç?
Galiba İsmail.
Sakın öyle şey yapma tamam. O şey esprisini yapacaksın sandım.
Yapayım mı? İstersen yapabilirim.
Kanka B'ye gitmiyorum, B'ye gitmiyorum dedim. Neden hala B'desin?
Ben de bilmiyorum. Kanki ben bütün açıklar kör gitti arkadaşlar.
Bom.
Mükemmel bir video oluyor. Gerçekten mükemmel.
Evet, ikisini izliyoruz. Harika.
Ha dur, silah seçmeyi unutuyordum.
O senin desenli silahını da aldım.
Hades.
İki silahım da desenli olacak. Kanka hadi gel vektör oynayalım.
Bu arada kanki silah seçemedim. Sen onu düşün.
Vektör oynuyorum kanka. Kesinlikle A'da değilim yani. A'ya gelme sakın. Hani yanlış attım.
Şu an baya kötü gözüküyorum.
A'ya gelme sakın, A'da değilim.
Sakın mı? Son anda hareket etmeyi geçtim bari şükür.
Kanka A'da değilim işte. Niye geliyorsun ya?
Lan. Lan bu ne?
<laughs>
Bomba gözükmüyor. Bomba yok, bir şey yok. Senin
Bak kanka bomba onun arkasındaydı, arkasında.
ya. <laughs>
Kutu var ya bir tane, onun arkasındaydı.
Lan dur, silah seçmeyi unutuyordum yine. Al bunu. Ondan sonra bir de bunu al, bunu al, bunu al.
Hadi iki silahım da desenli olacak şimdi. Hayır, alamıyorum AK'yi. Senin de aldım, kapçikledim.
Sen bir gittin ya.
Kahrol düşman, al sana bombe. Kör oldun. Kör oldun.
Kaç tane var? Bir söyle.
Canım 19.
Arkadaşlar 19 can kalmış. Çocuğun. Çocuk diyemem.
Aa, iki silahım da desenli artık. Yay. Kanka bu da ben bir tur kazansam bitiyor. 9 9 yapmışlar.
Evet. Keşke.
Hadi bakalım. Aslında ikimizin de güzel bir bilgisayar olsa zor oynarız da.
B'ye gel. Kanki adam sen B'ye gelsene.
Neye?
B'ye gel. İşte.
Ayıp. Kör olmadım ama. Hayır be.
Evet. Ben bu videoyu 18 dakika oldu. Ben bu videoyu 20 dakikaya tamamlayacağım arkadaşlar.
Tamam şimdi bitiririm ya, yok. Ben şimdi bitiririm kanka.
Yok ya.
20 dakika olmaz.
Yok olacak. Her türlü.
Yok kanka alırım ya.
Yok ya, her türlü olacak. Lan ne oluyor? Gidemedim ya.
Chat ne diyor ya? Ne diyor?
Biliyor musun onu?
Oha chat ne diyor bu?
Ya salağız da sisi görmedik yani, salağım ben. Sizi tarıyor. Sisin içinde misin? <laughs> İşte bitti. Hadi bakalım.
Arkadaşlar 10 dakika oldu. Bir dakikayı ne yapacağız biliyor musunuz? Bir dakikada da
Yok boş ver, boş ver. Kısa kes kısa.
arkadaşlar
Sen dur lan, dur dur dur.
kazanan bu arada yanımızdaki
Bekle, konuşma falan yap, öyle bitir.
ne?
Konuş konuş bir şeyler de öyle bitir. Tamam işte.
Arkadaşlar şimdi video bitti. Ama benim kayıt durdu.
Evet.
Ne yaptık?
Kayıt kapandı az önce.
Evet.
Gel buraya hadi.
Ve şu an evet, şu an bitiriş yapıyoruz arkadaşlar.
Son bir bitiş yapalım gel. Biliyorum. B'ye gel B'ye.
B'ye geleceğiz arkadaşlar. Bir saniye dur.
Sen de konuşma, son konuşmalarını yap.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Son bitiriş.
Patlayacağız.
Evet. Mis gibi.
Tamam bitir böyle like atma, abone ol işte öyle bir şeyler falan de.
Evet arkadaşlar, like atın, abone olun. Her şey bu kadar. Ve 10 abone de yüzümü gösteriyordum.
Şey yapacağım.
Yüzümü görün lan.
Evet.
Yüzümü görmek isteyenler like attı.
Yakışıklı çocuk görmek istiyorsanız like atın.
Evet. Aa. Hadi.
Wow.
Like at.
Wow.
Like at.
Ve görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.
Lan nefesim bitti, patlasana.